Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yeni gelen mod, yani ben yeni gelen mod diyorum, on gün on beş gün oldu ama yine de yeni gelen mod, ateşleme görevi modunda efsane bir bug ile karşınızdayım. Ee, bu bug'ı Tarzan Esma, Tarzan İ, Tarzan Book ile birlikte çekiyorduk. Ama beni dellendirdiler, bak bir de utanmadan izliyorlar beni. Esma, İ, bu üçü beni dellendirdi. Kendi aralarında kavga ediyorlar. Biz yayını üç buçuk dörtte kapattık. Saat altıyı çeyrek geçiyor. Bir buçuk iki saatte bir video çekemedik. Atlarız, birbirlerine salça olurlar. Atlarız, onu yaparlar. Ee, yok ondan kit alıyor diye kavga ediyor. Şimdi önce şu şarteli indiriyoruz dayı. Şartelin bir tanesini, şartelin birini indirdik. Biliyorsunuz e, bura e, Giga, Giga fabrikası. Giga fabrikasında üç tane şartel var. Aynen. Artık yani bak. İyi tamam, şeyimiz varmış. Şöyle şu enerji içeceğini de alalım. İyi. Şimdi birincisini etkinleştirdik. İkincisi şurada.
Marked a location.
Bazen üçünü etkinleştirmeden de geliyor. Ben de bilmiyorum. Bukta kalıyor bazen. Biz çünkü yapıyoruz rank kasarken falan çok işimize yarıyor. Ya bir de troll yapmak için birebir. İkincisini de etkinleştirdik. Şöyle bir bakayım çünkü bazen çıkıp geliyor. Geliyor mu? Yok, tamam. İkinciyi de etkinleştirdik. Zaten orada yazıyor üçte iki diye. Seri bir şekilde. Üçüncü genelde gençler burada oluyor. Şöyle seri bir şekilde göstereyim. Bak döner dönmez bulacağım. Şöyle şu seviye üç çantayı da alayım. Durun bakalım, şuralara bakmadıysak bakalım. Ha şunu da alayım. Tamam. Burada da çok Uzi çıkıyor. O dikkatimi çekiyor YouTube. Üçüncüyü de etkinleştirir etkinleştirmek. Konuşamadım. Etkinleştirir etkin, etkinleştirir etkinleştirmez hemen bak Tesla çıkmaya başladı. Seri bir şekilde burada Tesla'yı bekleyeceğiz. Bekliyoruz Tesla'yı, bak beni izliyorlar bak. Tarzan Book izliyor. Seri bir şekilde. Evet oldu. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Şöyle durayım. Direkt süre basacağım. Direkt süre basacaksınız. Direkt. Bak şu an içeriye atacak beni. Atacak atacak, rahat olun. Şu an beni içeriye attı. Ama aracı da içeriye atması lazım. Araçtan inin, onun kendi giriyor. Araçtan inin, kendi giriyor. Şöyle hemen şunu içeyim. Hapımı içeyim.
Şöyle ar- arada bir araca binin. Araca binin. Gel gel bebeğim, gel gel gel. Çık oradan, çık. Çık. Gel hadi, gel gel gel. Olay bu. Olay bu. Buraya geldin. Şimdi asıl mevzuyu anlatacağım size. Bak asıl mevzu neyi biliyor musunuz? Bak şok olacaksınız ya, bayılacaksınız. Yani bunu normalde Tarzan Buk, Tarzan iyi, Tarzan Esma çekecektik. Bak tek seferde geldim çekiyorum. Lan oğlum sizin çarkınıza tüküreceğim. Bir Tarzan iyi, Tarzan Buk, ee, Tarzan Esma. Benim var ya bak. Geldim bak tek başıma. Ya abi kavga ettikleri şeyler ee, yani birbirlerinin kalbini kırıyorlar. Aslında e, bu tarz şeylere, hani bu tarz şu aracı bir düzeltebilirsem. Bak. Aracı böyle koyuyoruz. Asıl mevzu neyi biliyor musunuz? Bak. Çıkıyorsun. Tekrar içeridesin. Şöyle yapıp rankını kas baba. otuz dört kişi kaldı. Şöyle biraz taklit yapayım hatta. Belki adam gelir. Gelsin de trolleyelim. Bot mu geldi? Bak hani buktan çıkılmıyor diyorsunuz ya. Bot mu geldi? Çık vur. Tekrar bin. Duoz hareketini yapacaksınız bak. Olay bu. Bak birini trollemek istiyorsanız bu. Olay bu. Sonra yan koltuğa geçeceksin. Çıka basacaksın. Be geleceğim buraya ya. Olay bu dayı ya. Olay bu. Anlatmaya gerek yok. Olay bu. Lan Kadir Baba izliyor ya. Tarzan iyi de izliyordu daha demin. Bak çıkmış. Ee, bunu gençler Kadir Baba, iyi, Esma hepsi bulmuşlar. Ee, aha geldi valla. Bot mu geldi? Vallahi bot geldi. Sür diyeceğim. Çık diyeceğim. Hop. Baba botumu vururum. Gelirim buraya, rankımızı kasarız. Anlatmaya gerek var mı P U B G? Yok. Sen getirirsin yeni mod, biz buluruz yeni bok. Bok. Anlatmaya gerek yok.
Lan izliyor valla. Olay bu YouTube. Buraya geliyorsun, telefonunu koyuyorsun. Kolan varsa kolanı içiyorsun. Kolan yoksa suyunu alıyor. Suyunu içiyorsun. Açıyorsun YouTube'da benim sevdiğim bir YouTuber var. Taha Tezeren diye. Açıyorum, onun videolarını izliyorum. Buraya giriyorum. Dayı burada böyle trollümü yapıyorum. Baktım adam geliyor mu? Bak adam gelse de bir troll yapsak aslında çok eğlenceli olur. Ee, ya da buraya giriyorum, duruyorum. Ee, rankımı kasıyorum, video izliyorum. Ya da e, ismi lazım değil, film sitesinde film izliyorum. Bu olayımız bu. Şöyle adam gelsin ya. Tek tek sıkalım da. Adam gelsin de biraz trolleyelim. Değil mi YouTube? Yani trollemek bizim işimiz. Trolleyelim. Adam geldi mi ben e, birazdan e, adam geldi mi görüşürüz bebeklerim. <laughs> Arkadaşlar on kişi kaldı. Kimse gelmedi ya. Kimseye troll yapamadım. Alan küçüldü artık. Bak bak alan küçüldü. Tarzan abiniz hala Tesla'nın yanında. Alan küçüldü ve biz hala rankımızı kasıyoruz. Görüyorsunuz ya, anlatmaya gerek yok. Ya o kadar silah sıktım. Bak gel indim. Şöyle indim. Geldim dolaştım. Şu drop'u açtım. Bu arada gençler e, bakın dışarıdan içerisi böyle gözüküyor. E, dışarıdan içerisi ama e, korkmayın yani dışarıdan içerisi gözükmüyor. Böyle siz içerideyken e, baktığınız zaman hani buralar açık ya, o adamlar sizi görmüyor. Rahat olun. Tarzan abinize güvenin. Rahat olun. YouTube görüyorsunuz ya, anlatmayı. Tarzan abiniz ne zaman kötü bir bak çekti? Ha, ne zaman kötü bir bak videosu çekti? Baba buraya gel, rankını kas. Aha dokuz kişi kaldı ya. İstesem benim şurada bug'im de var ha. Buggy ile alana da giderim. Çok rahat. Yakında. Köprüden geçer. Gider winimi alırım. Sür. Çık. Doğuz hareketleri bak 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 bak. Burada adamlar var ya, kafayı yedirtirsin. Bu bug'ı bak mutlaka yapın. Bak bu bug sayesinde çok günde iki yüz üç yüz puan kasarsınız ya. sekiz kişi kaldı ya. Bak ben istesem sizin yapmanız gereken normalde buggy'ye binip gidip birinci ya da ikinci ya da üçüncü olmanız lazım. Zaten sekiz kişi kaldı. Büyük ihtimalle ikinci olursunuz. Anlatmaya gerek var mı? İkileşim var bak. İstesem giderim. Şu anda bile yetişirim ha. Şu anda bile ben o alana yetişirim. Yani şu anda bile baba şu köprüden Köprüden ya yardırırım. Bak yardırırım YouTube. O alana yetişirim. Winimi alabilirsem alırım. Alamazsam alamam. Daha on iki saniye var benim. iki tane kitim var. Her türlü yetişirim. Hatta şöyle kitimin birini basayım. İşimi garantiye alayım. Bak Tarzan abiniz. Bak oyalandım o kadar ha. Önceden gidecektiniz siz. Mesela ben oyalandım, size gösterdim. Dışarıdan içeriden gözükme, hani dışarıdan açık gibi, içeriden açık gibi gözüküyor ama dışarıdan o adamlar sizi orada olduğunuzu bilmiyor. Bak daha o Tarzan abiniz bu alana girer, bin bile alır. Siz rahat ki. Tarzan abiniz var ya, yargı mod on. Açacak şimdi. beş yüz metre. Al alanın ben ee, yavaş ilerleyen tarafındayım. Alan şuradan hızlı kapanıyor bak. Hop, sahilden gitmeyi tercih ederim dayı. Sahilden gitmeyi. Düzlük yol her zaman iyidir. Ben o alana yetişirim dediysem sizler için her zaman yetişirim. Benim adım Tarzan'dır. Ben o alana yetişirim dayı. One Man Squad, e, Buglar Kralı, e, YouTube Türkiye ve Global'de sadece ve sadece e, bug videolarında zirve yapan tek kanalız dayı. Taha Tezeren. Videonun uzun olmasını istemiyorum gençler. Win alırsam alırım, alamazsam alamam. Alırsam zaten gösteririm. Bekleyin, kapanışı birazdan yapacağız. Ama win alıp mı yapacağız, win almadan mı yapacağız? Hadi bakalım. Win alamadık ya. Olsun, sağlık olsun. Ama bak iste ya, ben direkt bodoslama daldım. E, drop'a gittim. Drop'ta da drop'a bir vardım. Drop'u almışlar. İki kişi var ya, çok da uzaklaşmamışlar. Cumbur'da da bir geldi, etrafımı sardılar. Bak altın kademede iki leşi artı otuz sekiz. Altın ikiyim ha. Hop, şurada beleşleri de alalım. YouTube anlatmaya gerek yok. Tarzan abiniz elinden geldiğince e, size e, rank kasma taktiği videoları çekmeye çalışıyor. Şu Tarzan abinizin, şu Taha abinizin hatırına şu kanala bir abone olun, bildirimleri açın, bu videoya bir like atın. Royal Pass çekilişimiz var, beş kişiye veriyoruz. O videoya gidip Royal Pass çekilişine de katılabilirsiniz. Ayın otuzunda açıklanacak. Bay bay ke. Abone olmayı unutma. Sen sen, evet sen. Bay bay.